Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda oldukça kolay bir çalışma yapacağız. Küçük dekoratif şık bir vazo yapacağız. Bunun için malzemelerimiz şöyle küçük bir karton kutu, şişemizin ebatına göre bant, karton piyer alçısı ve şöyle bir cam şişe. Şu karton kutuyu cam şişeye göre ayarlayacağım. Şöyle şu kenarlara yapıştırayım. Şöyle enlemesine koyacağım. Şimdi önce yağlayacağım, sonra da alçıyı kullanacağım. Şöyle. Kutumuz şu şekilde. Alçımız kurumuş. Hemen kağıttan ayırıyorum. Karton kağıttan. Şöyle. Bu yaptığımız, isterseniz dekoratif çiçek olarak minik çiçeklerden koyabilirsiniz. Vazo niyetine kullanabilirsiniz. Dileyen oda parfümü olarak da kullanabilir. O da çok güzel olur. Şimdi bir düzenleme yapalım şöyle. Bozulan yerleri düzeltelim. Bıçak yardımıyla şöyle genel bir düzeltiyorum. Yavaş yavaş. Tamam. Şimdi bunu bir temizleyelim. Tekrar. Suyla ıslatarak zımparayı kullanıyorum. Çünkü bu zımparanın özelliği şöyle.
Evet, zımparalama işlemi tamamlandı. Evet, eldivenlerimizi giydik çünkü alçıyla çalışacağız yine. Bu çikolata kabının iç kısmıydı. Yine atmadım ben. Alt tarafıyla tabak yapmıştım. Çiçek ya da takı tabağı, artık nasıl kullanılacaksa. Bunun da içindekini yin yang'a benzettim ben şöyle. Dolayısıyla böyle bir mumluk yapmak fikri geldi aklıma. Hemen alçımızı hazırlayalım. Yavaş yavaş karıştıracağım. Şöyle iyice döktükten sonra karıştırsam daha iyi olacak. Bir deneyelim bakalım oldu mu diye. İstediğim kıvama geliyor. Hemen yine tutkalımızı dökelim. Tam da istediğimiz gibi oldu. Şimdi kalıbımıza bunu döküyoruz. Üzerinde çok az hep kesme payı bırakıyorum. Tam doldurursanız çıkarırken biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Birer tane mumluk koyalım. Şöyle biri burada ve diğeri de burada olsun. Üzerine birer ağırlık koyacağım. Şöyle elimde küçük taşlar var. Şimdi bunu da kurumaya bırakalım. Artan var. Onunla da bir şeyler yapalım. Şöyle iki kabım var. Saksı yapalım alçıdan. Kenarı kırık şöyle bir kap var elimde. Şöyle yapayım da sızmasın. Böylece onu da değerlendirmiş oluruz. Alçımız donmadan hemen harekete geçmeliyim. Hareket etmesin diye içine ağırlıklar koydum. Şimdi bunun etrafına çabuk çabuk dökeyim. Donmak üzere. Elimizi çabuk tutmalıyız. Malzeme ne yapabilirim diye düşündüm ve gidip ararken o arada bu donmaya başlamış bile.
Sadece mumluk ve oda kokusu ya da küçük dekoratif vazo diye düşündüğüm iki obje yapacakken suyu fazla koyduğumdan alçı fazla geldi. O arada videoyu durdurup kullanacak malzeme aradım. Bu tür kullanabilirim diye kenara bıraktığım malzemelerin hepsini, birkaç tane kutu var. Plastikleri bir yere, işte ahşapları bir yere sakladığım için böyle zamanlarda hemen ne istiyorsam gidip onun kutusuna bakıyorum. Kolay oluyor. Size de onu tavsiye ederim. Şu şişeyi de şunun üstüne koyabilirim. Bunlar böylece kurusun. Kurudu. Şimdi çıkaralım. Çok kolay çıktı. Bunun alt tabağıyla daha önceki çalışmalardan birinde tabak yapmıştım. Takı tabağı olarak kullanabilirsiniz. Çiçek koyabilirsiniz. Anahtarlık. Çikolata drajelerinin yer aldığı bu iki bölüm yin yangı gösterdiği için bunu atmadım. Dedim bunu da bir yerde değerlendiririm. Şimdi bunu da hemen zımparasını yapayım. Bu suyla kullanılan zımpara.
Gerçekten çok uygun fiyata mal ettik. Yin Yang. Kalıbın alt kısmında şu kısım tam tutmamış, düşmüş. Bunu da bir yerde değerlendiririm diye şurada dursun. Şimdi buraları toparlayıp boyama işlemine başlayacağız. Önce tüm malzemeleri tek sıra beyaz boyayacağım. Devam edelim boyamaya. Dikkatinizi çekmişse, burada benim yin yang'ı bildiğim için dikkatimi çekti. Sizin de dikkatinizi çeken ya da hoşunuza giden bir plastik atık varsa, hiçbir şey yapamayacaksak, o durumdaysa bile ondan kalıp yapabiliriz şu anda olduğu gibi. Hiçbir kalıba ücret ödemeden atıl kapasitedeki plastiklerden kalıp yaptık. O zaman neyin ne işe yarayacağını bilemiyoruz arkadaşlar. Bunlar geçen seneden elimde olan, bunlardan bir çalışma yapabilirim diye bir kutuya bıraktığım plastikler çok güzel kalıplar oluşturdu bana. Bakar mısınız şu şeklini? Bu bir doğrama kabıydı. Blender setinin kullandığım bir esnada düştüğünde bir çatlak oluşmuştu. Parçalayıcı kısmıydı bu. Kabı kaybettiğim için üzülmüştüm ama yine de bu dursun dedim. Bir yerde işime mutlaka yarar. Ve gerçekten de güzel bir saksı kabı oldu şekilli.
Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Objelerimiz kurudu. Şimdi boyamaya başlayacağız. Biri sadece beyaz olacak. Diğeri siyah olacak. Multi surface siyah. Objelerimiz kurudu. Objelerimizi vernikleyeceğiz. Su bazlı ultramat vernik kullanıyorum. Olarak, oda parfümü olarak kullanacağımız şişemizin verniklemeden önce cam kısımlarını ıslak mendille kalan boya atıklarını alıyorum ve onu da aynı şekilde vernikliyorum. Cam kısmını şuraya oturtuyorum.
Çalışmamız burada tamamlandı arkadaşlar. Tamamen atıl kapasitedeki plastik kap ve kutulardan ilham alarak böyle bir çalışma oluşturdum. Bir çikolata kutusunun içindeki yin yang, siyah ve beyaz, eril ve dişil, iyi ve kötünün evrende bir uyum içinde olmasını anlatan Çin öğretisine dayanır. Bunu fark ettim çikolata kutusunun içinde yin yang şeklini ve bu çalışmayı bu şekilde tamamladım. Diğer vazo ve oda parfümü kabı da aynı şekilde atıl kapasitelerden oluşan plastiklerden kalıplarla yaptım. YouTube'da abone olmak ücretsizdir. Abone olarak kanalın devamlılığını sağlayabilirsiniz. Varsa yorum, öneri, beğeni ve sorularınızı paylaşırsanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız önümüzdeki çalışmalardan haberdar olursunuz. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.